Abi şu boşluklardan bir geçip traktör için bir yer ayarlamam lazım benim öncelikle. Çok güzel oluyor ya ortadan giderken sağdan soldan her yerden fena çekiyor gerçekten. Ama bu çim işi rezil iş arkadaşlar ya. Hani bazı işler vardır mesela pis iş olur. Fazladan para isterler, tamam mı, işi yapan adamdan. Bu da onun gibi bir şey mesela. Pis iş abi, çok fazla zaman harcıyorsun. Çok az bir geliri var. Bir şey dolusu malzeme götürdüm az önce, çim götürdüm. 150 bin lira para verdi ya. Daha makinenin kirası mirası onlar hariç. Onlar da yani cabası açıkçası. Şu anda versin versin 180 versin. Fazlasını da vermez ya. Şimdi 40 bin litre <laughs> kıl nedir ya? 40 bin litre temizinden çimenlerimiz var. Devirmeden gitmeye çalışacağız da yol çok bozuk arkadaşlar. Belediye bakmıyor hocam ya. Ya belediye çalışanları. Hocam şuraya bir asfalt dökün abi. Hala toz toprak, sene olmuş 2025 ya. Ya burası üretim kenti kardeşim. Üretim köyü ya. Yani bak her taraf tarla abi.